At.
Aferin maşallah.
O
Maşallah.
O terslemesi
terslemeye gene
Evet.
yordu onu.
abi ya alçakta tersledik
Tersleme aynen.
Terslemeye göre güzel gitti.
abi.
Terslemesi yordu.
Tersleme.
Normalde atardı kendini aşağıya ama atmadı.
At, ha bak giderdi aynen.
Aynen. Aferin.
Oldu iyi, ne oldu iyi.
O tabanı yapmaya çalıştı, yapamadı.
Aferin. Maşallah.
Terbiyesiz gibi lan bana nasıl bu saatte.
Orada görüp de girmezse ayıptır onun terbiyesi.
Aferin çok.
Hı?
<laughs>
Onun eşi beyaz çünkü. O kuş kafası bunaldı ama kuşun ya. Vallahi bak. Kuş arıyor kuş.
Aferin.
Eşini arıyor. Ensede abi.
Oh, kuşumuz geziyor arkadaşlar. Şöyle güneşe doğru gidiyor genellikle hep. Ondan çekmiyorum. Şu taraflara geçince.
Kaç tane yaptı sen abi?
Üç tane dört tane mi yaptı abi?
Gözü geçti ya.
Fazla ya nasıl? Yedi tane yakın yaptı.
Fazla ya. Aynen aynen.
Bakalım. Aha bir tane şey geldi. Değerli hayvansever arkadaşlarımız, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Hüseyin abimle birlikte geçen sene iki bin yirmi bir yılında A T G'de Antalya Güvercin Sevenler Federasyon Derneği'nde, yani size uzun açılımıyla şey yapayım dedim.
Antalya Güvercin Severler Derneği.
Evet, Antalya Güvercin Severler Derneği, dilim tam döndüremedim, siz idare edin işte.
Severler Derneği'nde. Evet.
Üçüncü olan Zeki Yıldırım abimin yanına gidiyoruz bugün.
Zeko. Namı değer Zeko.
Evet, namı diğer Zeko abim. Mustafa diye bir seyisi var ben gibi olan. Mustafa'yı da çok severim ben. Zeki abim ayrı bir yeri vardır bende. Zeki abim çok eski oluyor. Gökhan abim, buna girmeyelim şimdi o mevzulara. <laughs> Çok uzun.
Aynen.
Bugün onun kümesini ziyaret edeceğiz. Aynı zamanda bugün e, yavruya, yavru kategorisinde Mustafa Çırağı yani seyisli.
Yavru kategorisinde
Aynı zamanda da kardeşi Canciğer, ahbabı, yani çok samimi şey onlar. Hüseyin abi de biz gibi aynı. Mustafa bugün yavru kategorisinde bir tane boz dumanlı uçuracak.
duman.
altı aylık mı yedi aylık mı ne bir yavru. Orada şeyde yazıyordu bizim derneğin şeyinde. Hem onu izleyeceğiz. Hüseyin abi de orada şöyle de göstereyim size, Hüseyin abi de puanlamasını yapacak. Kuşun hakkını yemeyecek.
Tabii ki.
Evet, kuşun hakkını yemediği için ben de gidiyorum orada. Zaten haksızlık maksızlık olursa Zeki abi de biz dalarız orada, dağıtırız onlara.
Olmaz, bizim dernekte öyle bir şey yok zaten.
<laughs> Zaten olmuyor.
Canlı yayında izleyebilirler. Akdeniz Güvercin Severler Derneği'nin resmi sayfasında da izleyebilirler.
Evet.
Canlı canlı arkadaşlar kuşun bu şeyini, uçumunu.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün sabah saat on gibi bir tane kuş uçtu. Yavru gene. Çok güzel seferler çıkardı.
on üç tane geçerli yaptı.
on üç tane geçerli yaptı. Hayvan son inişinde gitti kümese tutundu. Çok üzüldüm yani.
Kümese değil, çatıya. Yan çatıya.
Çatıya, ya kümesin çatısı oluyor işte.
Evet. Benim aklıma geldi ama o çatı.
Kümes. Ya kümesin çatısına.
Şeyin, o çocuğun orada gibi orada.
Aynen.
Bir tarafı açık sadece onun da.
Evet arkadaşlar, yani kuşu çok beğendim. Çok sağlam kanat tutuyor. Çok güzel mesafeler yapıyor. Şuradan gideceğiz.
Yani öyle güzel şeyler çıkardıydı hayvan. Üzüldüm ona. Burası da bizim akrabanın yeri. Mahalle bizim arkadaşlar. Ben size diyorum da siz inanmıyorsunuz bana. Semt bizim.
Evet.
Millet kiracı hep.
Bura çıkmaz sokakta önceden.
Evet, burası tık tık sokak diye geçiyor abi.
Aynen, burada benim hanımın sülalesini komple. Bak şurada üç daireleri var.
Evet. Şu, şu, şuradan <laughs> dur abi.
Şurada iki daireleri var.
Güvercin Allah geliyor üstüme.
Heh, gelsin gel Şavrulet gel. Çok iyi geliyorsun gel.
Ananı satayım, bu adam arabaya vurur.
Ben de onu yerim o zaman.
Enelim. Görüyorsunuz arkadaşlar işte giderken bile
Her türlü.
her türlü insan mevcuttur.
Her türlü mevcut.
Şurada da kaçak viskici daima var. Boş ver.
<laughs> Mahalle her türlü adam var buralarda.
<laughs> Mahallede her türlü her şeyi bulabiliyorum.
As, ben yanlış girdim ya.
Sen yanlış çıktın, ben sana diyorum.
Ben şeyin oraya çıkacaktım. Şu karşıdan hemen aradan çıkacaktım oraya.
E, o zaman geri. Evet arkadaşlar, biz Zeki abimin oraya gidelim.
Orada devam edelim biz.
Orada devam edelim artık.
Şimdi trafik karıştı, ortam burada karıştı.
Ortalık elli altı, elli sekiz oldu. Hüseyin abi Sivaslı olduğu için.
Yakacağım kömürleri.
Kömürcü. Hadi arkadaşlar görüşürüz orada.
Geçen böyle geri geri tıklattım arkadaşlar bir tane Renault'a.
Evet.
Arabada hiçbir şey yok. Sadece tamponu bir yedi santim çatladı. Hatalıydık. Geri geri çıkıyorduk. Otoparktan yüzde yüz hatalıyız. Tamam, yavaş yavaş geri geri çıkıyordum. Tık dedi. Yani tamponun bile çizilmedi. Hemen sigorta arabası olduğu için İstanbul'dan şirketten hemen bir dava açmışlar. İcra kararı.
Sigorta değil.
iki bin iki yüz lira. Bugün ödersen iki bin dediler. iki bin lira geçirdiler bana. iki bin ödedik. Hayırlı uğurlu olsun bu arada. Dikkat edin. Trafik affetmiyor arkadaşlar.
Affetmiyor arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, oraya gidince görüşürüz sizinle. Bir, ben bir videoyu bir duraklatayım.
Görüşürüz. Hadi bakalım. Duraklatma, kapat direkt.
Tamam. Niye böyle yapıyor bu Zeki abi?
Kuyruğunda tüy mü?
<laughs>
Şey, tüy sıkıntısı var mı?
Yo. Yo sıçamadı herhalde ondan belki.
Olabilir.
Zeki abi yanına geldik arkadaşlar.
Hayır.
Yol evde açtım ben videoyu. <laughs> Çekme beni de.
Bana çek bana.
Evet, seni abi çekiyor aynen.
He. Arkadaşlar.
Zeki abi mi çekeceğim ben abi?
Zeko, efsane Zeko.
<laughs> Al başkan da
Beni kuşu çek kuşu kuşu.
Efsane Zeko.
kuşu çek.
Aynen, kuş geldiğinde çek.
Evet.
Evet, kuşu seferleri çekin.
Bak toprağımı çek. Toprağım bugün kupaya kuş uçuracak arkadaşlar.
Mustafa.
Ha, ha, ha.
Ha, Zeki abim gene kadrajda.
Top, ha, ha, ona, ona odaklan sen.
Beni değil bu ona ona ona.
Zeko'yu boş ver. Toprağım bugün kupaya kuş uçuracak arkadaşlar saat üçte. Saat daha bir, biz geldik erkenden bir kuş izleyek dedik.
Efendim abi.
Evet.
Yine bu da hazırladıklarından.
Vallahi yaptığımız bir şey yok. Kuş, kuş izliyor.
Bu da hazır olunca kalkacak.
Bu saati bekliyor.
Eke.
Emek veriyorlar.
Gelin.
Bayağı bir değiştirmişler buraları. Güzel olmuş.
Şimdiden herkese, emek veren herkese canı gönülden
E, e, tamam o zaman. Gelin.
Aynen.
Ha?
saygılar.
Aynen Mustafa.
Allah herkesin tuttuğunu altın etsin.
Her şey hazır ya. Tamam sıkıntı yok yok.
Geçen bir ara geldik buraya, aşı yaptık arkadaşlar.
Her şey hazır her şey hazır.
Emek isteyen, zaman isteyen bir şey.
Tam
Aynen.
Uğraşıyoruz.
Çok.
herhalde ne bileyim abi
Sonuçlarını da hep
Mustafa'yı çek,
ne sürer. Hüseyin
birlikte göreceğiz.
yanaşlarını.
abim de geldi ya.
Mustafa'yı çekiyorum ben zaten.
Sesi gelmiyordur.
Bu,
Geliyordu.
Git yanına doğru.
tamam abi biz
Şu,
Al taburenin otur.
bahçeye oturuyoruz ya.
şunu tut da ceketimi çıkar.
Anlatsın Mustafa.
Kuş kaçmıyor bizden abi ya.
Abi. Sıkıntı yok. Kafam önümüze geliyorlar zaten.
Bugün zaten eşofmanı giydim oynuyordu.
Tamam abi.
Mustafa bu kaç metre?
Ya.
sekiz mi?
O mu?
sekiz herhalde. sekiz.
Kaç Zeki abi?
Bu yedi yedi sekiz değil ya.
yedi mi? yedi.
He.
İyi.
Bir metreyle kaçırmışsın.
yedi. yedi metre. Bir metreyle kaçırdık.
Ne?
Hesap edin.
Evet, sıradan bir tanışma programı yapalım.
Sen tanış.
Evet, sizi bir tanıyalım Zeki Bey.
Kardeşim Mardinliyim.
Nerelisiniz? Aslen mi?
Nusaybinliyim evet.
Evet.
Aa, Has Mardinli Zeki abi.
Adım Zekeriya Yıldırım.
Evet. Zeki abi kaç yıldır kuş besliyorsun? Profesyonel amaçlı yani.
Profesyonel amaçla on senedir besliyorum.
on senedir. Geçen sene aynı zamanda kupa aldın.
Aldım aynen.
Ondan önce kupa almıştık durumları.
on yedide bir aldım beşincilik.
Evet.
Benim ikinci olduğum sene beyaz uçurdu.
Sene erkek yavru eke karışıktı o zaman.
Takkalı. Eke beyaz uçurdu. Aslında o kuş uçurmayacaktı da öbür kuşun başına iş gelince onu uçurdu.
Uç, döndü. Kafası döndü. Bozperçemli uçacaktı o zaman.
Evet.
Ha.
Yoksa kupayı o sene alacaktı yani.
Abimi tanıyalım. Abi sen ne iş yapıyorsun?
Birinci olacaktı.
O
Kuş besliyor musun?
Ben kuşu
en büyük kuş oydu ya.
Evet.
Aynen.
beslemiyorum da izlemeyi severim kardeşim ya.
He. Abi benim gibi bak oturup izliyor.
O izleyici dıştan yancı.
<clears throat> Aynen.
<laughs> Yancı.
Evet, Mustafa'yı tanıyalım bir de. Mustafa nerelisin?
Ben Mustafa. Mustafa Kemal Arslan.
Evet.
Aslen Sivaslıyım.
Yaşa.
Burada doğdum, büyüdüm. Bu topraklarda.
Ermenek'te ikametgah ediyorsun.
Evet. on yıldan beri Zeki abinin yanındayım yani küçüklüğümden beri. Bu kuşlara hizmet ediyoruz. Bildi, bildiğimiz kuşlar biz uçuruyoruz yani.
Bu uçan...
Uçurup görüyoruz hepsini. İyisi de çıkıyor, kötüsü de çıkıyor. Kötü kuşu uçuracaksın ki kötü olduğunu bileceksin.
Gökhan abinin emeği de vardır bu kuşta.
İyi kuşu uçuracaksın, iyi kuş olduğunu göreceksin. Bunları göre göre öğreneceğiz yani bir şeyleri.
Evet. Gök...
Birileri gelip bize bir şey öğretmiyor. Biz görüp uçuruyoruz.
Alo.
Evet Gök...
Gördüğümüzden öğreniyoruz.
Hı hı. Gökhan abi dediği daha demin Doktor Gökhan abiden bahsediyor bizim.
Evet, Gökhan abimiz de bu kuşlardan besliyor.
Evet doktorum benim kankim.
Çıkarıyor, getiriyor, uçuruyoruz, oynuyor kuşlar.
Güzel oynuyor Gökhan hocam.
Sıkıntı yok.
Kırdı mı iyi kırıyor.
Aynen.
Bu kuş kaç yaşında Mustafa?
Maşallah.
Eke dediniz de. Bir, iki.
Bu bir yaşında iki.
Eke. Yavru yumurta gördü yani muayyer.
Gördü, yavru gördü, bir takım yavru aldık bunda.
Evet, şimdi seferlerine dönelim artık kuşun.
Aynen.
Dişi mi erkekmiş? Erkek herhalde.
Erkek abi, erkek.
Erkek abi kuşun aslında.
Gök erkek.
Seferlerinde çek nasip bunu.
Aynen. Şöyle kuşu da çekeyim de havada.
Biraz güzel geziyor.
Atlamaya başlar.
Aynen.
Isınsın biraz.
Evet arkadaşlar. Şuraya geçeyim ben yerime. Ah, iki. Beş.
Maşallah.
İnşallah.
Aferin.
Ne diyorsun?
Güzel güzel. Daha ilk seferi ısınacak.
Evet.
Altına kuşu serecek, çıldıracak. Daha yapar, yapar. Güzel.
Evet bakalım. İkinci seferinde görüşelim.
Yere bakmıyor. Hiç olmazsa yere bakanlardan değil.
Kuş otuz tane atlıyor abi.
Maşallah.
İnanmayacaksınız değil mi?
Yok
Bak.
Büyük kuşçu konuştu.
izliyoruz da izleriz.
Burada kuş burada. Bak sayacağız burada hepsini.
Evet şu an bir.
İki taklasını da sayacağız. Beş taklasını da üç taklasını da.
Tamam.
Atladığı seferleri sayacağız abi.
Tamam.
Sayalım.
Tamam başkan.
Şu üvey piçi şey yap.
Hmm, aynen. Şımarttı kuşu.
Maşallah. İki.
Şımarttı şımarttı.
Evet.
Zaten kuş normalde hiç geç.
Geliyor arkadaşlar. Evet.
Aferin bilir.
İyi hoş çok. Kuşu bekliyor herhalde.
Hmm.
Olabilir.
Sal kanatsız sal iki tane mıstık. Çıkma mıstık. Çıkma.
Ayt maşallah.
Bağla. Aferin sana.
Aferin sana.
Kaç metre abi bu?
otuz metre.
otuz beş metre var orası.
Rahat bak aynen.
Rahat maşallah maşallah.
Var otuz beş metre, hakkını yeme.
Eke bir buçuk yaşında da kuş abi bu kuş.
Evet.
Tamamdır abi.
Maşallah.
Altına kuşlarımızı da bıraktık.
Şimdi altına kuş serildi arkadaşlar, bakın. Demin kuş alçaktan geziyordu. Şimdi yukarı attı kendini, açıldı.
Aynen.
Evet.
Yerini biliyor ya.
Evet.
O gidiyor onu alçalıyor abi bak. Yukarıdan gidiyor oraya oraya.
Açayım yine.
Tez yiyeceğim diyorum sana ya. Vallahi yiyeceğim.
Et namussuz.
Şu kuş taklası yiyeceğim diyorum. Bak girebilir.
Girer.
Gelecek.
İnce gibi değil.
Aferin. Aferin sana. Çevir. Heh. Aferin sana.
Et.
Aferin sana.
Aferin lan sana.
Maşallah.
Üç takla maşallah.
Maşallah.
Demin yapamadı ya Hüseyin abi.
Hmm.
Kızdı.
Bak şimdi iyi girecek bak iyi izle bak.
Girecek girecek.
Açık zaten ya.
Dönüp gelecek.
Dönüp gel.
Yok. Gelecek girecek. Kısadan girecek.
Gelecek ya, çökecek.
Beceremez ki öyle şeyleri.
Çevir çevir çevir. Aynen. Aferin sana.
Aferin bak, taban da yaptı bu sefer.
Aferin maşallah.
Ah maşallah.
Maşallah.
Babaları da eşi.
Bu da onların kardeşi.
Açtı ya.
Kazaya seri çarptı arkadaşlar. Balıkçıl geldi şurada beyaz.
Kuş nasıl?
Hüseyin abi senin beyaz bu. Arap'la eşleyelim bunu.
Geziyor.
Hmm.
Kuş geniş geziyor. Şöyle azıcık kuş çekelim.
Hüseyin abi yavru
Kuş rahat beş yüz altı yüz metre açılıyor.
Tabi tabi canım açılıyor.
Evet.
Rahat açılıyor yani.
Şu karşıda binalar var arkadaşlar.
Ya nerede ya? Bakma biz buradan şey görüyor.
Ta oralara gitti. Gözüküyor yani.
Ağaçlar arkalarına, o binaların
Şu an
Tabi tabi canım.
oralar bak geziyor şu an.
zoom zaten sonda.
Daha nerede ya? Orası.
O tarafa geçti. Hayvan maşallah maşallah.
Şimdi oradan geliyor, oynayacak.
Ha geliyor.
Gidebilir. Hepsi gibi ya.
Böyle siyah nokta arkadaşlar, güzel geliyor hayvan.
Aferin. Çok güzel geliyor.
Aferin.
Çok güzel geldi. Aferin sana. Çevir.
Çevir.
Çevir eşek. Bir de şu kümesin üstünden gör, şey yapıyor ya.
<laughs>
Gözükmüyor.
Şuradan gelse görecek.
Görecek aynen.
Biraz daha zeytinin, aha geliyor. Zeytinin üstünden gelse bak böyle.
Kısa döndü.
Hmm.
İlle kümesin üstüne götürüyor kendini. Heh, böyle. Devam.
Aferin.
Aferin sana.
Gitme o tarafa, güneşi ben bile göremiyorum seni.
Maşallah.
Maşallah. Evet arkadaşlar, bir sonraki seferde bakalım.
Ters gelecek o yüzden gidiyor.
Heh. Eşek. Aferin.
Aferin sana. Allah kuşlar apallandı.
Aferin sana.
Maşallah. Güneş geliyor arkadaşlar biraz ama güzel mesafe tutuyor, aferin. Girişini kaçırdın ki.
Kaçırdım. İki tane seferini kaçırdım arkadaşlar kuşun şu an.
Kaçırdın. Evet. Kaçırdın.
İki tane Hüseyin abim beni dövecek az daha burada.
Kaçırdın abi.
<laughs> O seviyeye geldik.
Geri, ortam gerildi burada şimdi.
Ama muhabbet güzel abi. Siz muhabbet edince dinleyeyim diyorum. Kuşu izlemeyi unutuyorum bir anda.
Ya sen hem bir kulağını, kulağınla dinle, gözünle dinleme bir de.
Vallahi arkadaşlar kuşun net iki tane seferini heba ettik. Yani çekemedim.
Zeko şöyle söyleyeyim sana. Şöyle yetmiş santime kırk beş santim falan.
Şunu iyice çekeyim size artık.
Heyecanlı mısın? Yarışmacı arkadaşlara başarılar.
Ay.
Evet maşallah.
Minibüs.
Ver abi sen anahtarı bana.
Mustafa ayar verin ona.
Baş. Onu da ayarı ver bu tarafa.
Maşallah Mustafa da çok güzel oynuyor ha. Aferin. Aferin.
Allah'ını seveyim senin be. Yürü be. Uzaya mı gidiyorsun amına koyayım be.
Aleykümselam başkanım, hoş geldin.
Evet. Hakem heyeti abilerim de geldi. Tuncay amcam. Necati abim. Mustafa zaten yoğun. Ben de kuşun inmesini bekliyorum artık. Et namussuz.
Heyecanlıyım ya.
Evet. Evet maşallah.
Gel şu çayı da götürek oraya gel.
Aferin ha.
Nasıl?
Evet arkadaşlar, kuş ilk defa yer değişikliği yaptı. Hakem heyeti abilerim geldi. Bu taraftan geliyordu hayvan, yerini değiştirdi. Bakalım neler yapacak. Aferin.
Hacı abi çıkmış mı?
İnmiyordu ya. Arkadaşlar kuş iniş yapacak.
İnecek.
Farkındayım. İşte onunla uğraşıyorum.
Kim kaldı gelecek dayı?
Hüseyin abi.
Şimdi. Evet değerli takipçilerim. Kuşumuzu izledik. Emeklerine sağlık Mustafa'nın. Şimdi hakim heyetlerimiz geldi. Başkanımız geldi. Herkes burada. Mustafa kuş güzeldi. Emeğine sağlık. Yarışmada da başarılar diliyorum kardeşim sana. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmuyoruz. Like atmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.